Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere jackfruit'i tanıtacağım. O zaman hemen başlayalım. Dünyanın ağaçta yetişen en büyük meyvesi olma unvanını taşıyan jackfruit inanılmaz faydalarıyla herkesi şaşırtıyor. İşte Hindistan menşeli jackfruit'in faydaları. Jackfruit, Güneydoğu Asya'nın Kerala Batı, Bengal, Karnataka, Maharashtra kıyılarında yetişen bir meyve olan jackfruit en fazla Endonezya ve Hint Yarımadası'nda ve Batı Ghats'ta yetişmektedir. İncir dut ailesinden olan jackfruit meyvesi yağmur ormanlarında kendiliğinden yetişme özelliğine sahiptir. Yaklaşık on beş metre boyunda bir ağaçta yetişen jackfruit'in çapı bir buçuk metreye kadar uzayabiliyor. Bu meyve, meyve bu boyutuyla dünyanın ağaçta yetişen en büyük meyvesi olarak literatüre geçmiş durumda. Oldukça etli ve etli ve yağlı olan jackfruit'in yüz gramı yaklaşık doksan beş kalori kadardır. Yumuşak bir meyve olan jackfruit'in bir tanesi elli kilo ağırlığına kadar ulaşabilir. Bu nedenle jackfruit ağacının altından geçerken dikkatli olmak gerekiyor. Aksi takdirde ağır yaralanmalara sebebiyet verebilir. Birçok yemekte ve ayrıca ilaç olarak kürlerde kullanılan jackfruit'in ağacı yüz sene kadar yaşayabilir. Tadı ananas, muz, mango karışımı olarak tarif edilen tropik meyve içinde kapsüllere ayrılır ve öyle satılır. Jackfruit meyvesi neye iyi gelir? Zengin vitamin, demir, folik asit, potasyum ve magnezyum kaynağı olan jackfruit kanserden görme sorunlarına kadar pek çok rahatsızlığı engelleyici ve tedavi edici etkiye sahiptir. İşte jackfruit'in mucizevi faydaları. İçeriğinde bulunan vitaminler, özellikle C vit- vitamini vücudu zinde tutar. Vücudun en ihtiyaç duyduğu vitaminler olan B ve B altı yönünden zengindir. Hücre ve vücut sıvıları için önemli bir bileşen olan jackfruit, potasyum kaynağı olması hasebiyle kalp atışı ve kan basıncını kontrol altında tutar. Kanseri önleyici ve tedavi edici etkisi olan jackfruit, kolon, akciğer, karaciğer kanseri ve ağız boşluğu kanserine karşı koruyucudur. Böbrekleri temizleyen jackfruit aynı zamanda sindirimi kolaylaştırır ve bağırsak fonk- fonksiyonlarını düzene sokarken bağırsak tembelliğini önler. Kabızlık problemini geçirmekte iddialı olan jackfruit lif açısından da zengindir.
Köklerinden elde edilen ekstralar ateş, deri ve astım hastalığı için faydalıdır. Ses tellerini kuvvetlendiren ve yumuşatır. A vitamini açısından zengin olan jackfruit görme fonksiyonlarının iyileşmesine katkıda bulunur. Tiroid bezi tedavisinde kullanılır. Antioksidan olan jackfruit bağışıklık sistemini kuvvetlendirir ve zararlı serbest radikalleri temizlemeye yardımcı olur. Çocuklarda kemik gelişimi ve tedavilerde kullanılır. Lif açısından zengin olan meyve şekerli yapısına rağmen az olan kalorisiyle kilo vermeye de yardımcı. Cilt bakımından da etkili olan jackfruit saçlara canlılık ve hacim kazandırırken cildi de güzelleştirir. Jackfruit nasıl tüketilir? Kullanım alanları nedir? Çiğ pişme, çiğ pişmiş ya da konserve olarak pek çok şekilde tüketilen jack meyvesi, kürleri de alternatif tıpta ilaç olarak çokça kullanılır. Asya mutfağının en çok yoğunlarından olan jackfruit, patates ve fasulye ile beraber kuru adında acılı bir yemekte kullanılır. Bahara, baharatlı yemeklerde ve tatlılarda kullanılabilen jackfruit, dondurma ve krema eşliğinde meyve salatalarına da eklenir. Jackfruit'in kendisi gibi çekirdekleri de tüketmeye müsaittir. Hatta kavrularak ya da ezilerek tüketilen çekirdekleri tadı çikolataya benzer. Tohumları da patates gibi pişirilerek yenen meyvenin tohum kızartması da çok meşhurdur. Ayrıca tohumlar bazı yerlerde bakliyat olarak da kullanılır. Konserve yapılan tüketilebilen, tüketilebilen meyve altmış hafta gibi uzun bir süreye kadar saklanabilir. Alternatif tıp olarak jackfruit'in kullanımı ağacın dal ve gövdesinde bir delik açıldığı takdirde bundan lateks adında bir su akar. Bu sıvı ku-, kuş tutmak için ökse yapımında kullanılır. Ülsere karşı mucizevi bir etkiye sahip olan jackfruit, kürü meyvenin yaprakları, mısır, Hindistan cevizi meyvesinin kabuğu ve yağıyla kav-, kavrularak yapılır. Yılan sokmaları ve beze oluşumunu engelleyen kür ise meyvenin püresi ve sirke karıştırılarak elde edilir. Evet arkadaşlar, jackfruit'in faydaları bu kadardı. Jackfruit dünyanın en büyük meyvesidir. Ee, ben daha önceden hiç jackfruit de görmedim. Görüşmek üzere. Bay bay.